Seko, çay ver.
İsmet, Yaman abiye bir çay ver.
Ben İsmet demeyi bilmiyor muyum Seko?
Hamdi Baba biraz bunları ezledi diye ona buyurdum Yaman abi.
Ben varım.
Maalesef varsın kayın.
Oyuna girmek için Hamdi abi. Da bende bir şey yok yani.
Biliyorum kayınço. Sende hiçbir zaman bir şey olmadı.
As. Kart istiyor musun dayı?
Tek kart Selmancığım.
Baba.
Oyunun en önemli kuralı nedir Yaman?
Nedir baba?
Kendi moralini bozmayacaksın. Rakibinin moralini bozacaksın. Elinde hiçbir şey olmasa bile varmış gibi yapıp ezeceksin.
Yani kart istiyor musun baba?
E hadi ver iki tane.
Yaman abi.
Bir tane de bana ver.
Doğru söylüyorsun Hamdi abi. Rakibin moralini bozacaksın. Rest.
Dayı emin misin?
Kaybedersek de yabancıya mı kaybedeceğiz Selman'ı mı? Sonuçta aile masası.
Adamsın be dayı.
Derman'ın meşhur bir lafı vardı. Neydi o Seko?
Su boş muydu Hamdi Baba?
Adammış. Boş. Hem de önde gideni.
Bir su boşluğu mu gördün Hamdi abi?
Ben hep gördüm de az sonra yiyenlerin de görür.
Din o kadar iyi ha baba.
Bu eller hiç yanlış karta oynamadı Yaman.
Seko'nun bunda bir etkisi yok ya.
Rolü ittir. Hakkını Yaman.
Bir blöf yapıyorsun baba.
O zaman göreceksin.
Göreceğim.
Aç dayı.
Full.
Ulan su boş. Buna mı rest dedin?
Full'e rest demeyeceksin neye diyeceksin Hamdi abi?
Kareye. Yaman'da kesin kare var.
Dördüncüyü de mi gördün lan Seko?
Tövbe Yaman abi. Ben bir şey görmedim.
Yalana tövbe et, yalana.
İyi. En azından yeğenim kazandı. Blöf yaptığını biliyordum Hamdi abi.
Aferin lan kayınço. Nasıl bildin?
Vallahi çok şanslısın Hamdi Baba.
Baba, çalıyorsun.
Yani Yaman, bana mesleğimi mi yasaklayacaksın?
Şurada biz bize oynuyoruz. Ayıp ya.
Siz de çalın. Hiç ağzımdan çalmayın diye bir laf duydunuz mu?
Dururken aile masası dedik baba.
Ailesinden çalamayan hırsız mı olur? Ailesinden çalamayan kimseden çalamaz. Mesleğinize biraz saygınız olsun. Bunları benim odada nereye koyacağını biliyorsun Seko.
Aferin lan.
Hamdi Baba, Seko'nun içeride senden çalmayacağını nereden biliyorsun?
Çalar. Benden ne kadar çalacağını biliyor. Ben onun benden ne kadar çalacağını biliyorum. Bunu biliyorsan ihanet yoktur.
Bugün burada Yavuz olsaydı onu büyük araya alırdınız Hamdi Baba.
Bak bak bak. Bire bak. Zenginden alacağım, ona vereceğim zannediyor. Sana ne lan it? Doğduğunda baban sevinmiş miydi?
Sevinmişti. Kızın üzerine ben gelince ailenin tek erkek çocuğu olarak.
Allah bilir. Banda kesmiştir.
4 tane kesmiş hem de.
Ay, yazık o hayvanlara.
Sence bu işte bir taktik yok mu Hamdi abi?
Kimse kayınçosunu bu kadar sevmez. Sen dahil.
Bana gelsin Alparslan.
Aferin Yaman. Sen de iyi ki ölmedin Yavuz. Daha lazımsın.
Aa dediğin için sağ ol Hamdi Baba.
Tavır yapma lan. Hızlı barın yatın. Belki yarına da lazım olacaksınız. Bana bu Hızır o Yavuz'u niye kurtardı? Bunu anlat onu. Sizi bizi mi kaldı lan? Çocukları o masaya oturtalım diye hedef tahtası yaptım. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Senin Fethi abin bir aslanı maymun edemedi. O Fuat'a söyle, yarın onu bir göreyim. Bu Hızır hiçbir şey yapmıyor gibi kenara çekilmiş. Her şeyi o planlıyor. Alparslan hiçbir şeyi bireysel yapmayan bir adam. Bu da bir oyun. Ve herkes bu oyuna düştü. Silahlar patladığında söyle Fethi abine. Sadece namlunun önündekiler ölmez.